Merhaba arkadaşlar, Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu motor arıza lambası nasıl söndürülür, yani arıza kodları nasıl silinir onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi kullanacağım cihaz kendi satışını da yaptığım Delphi arıza tespit cihazı. Ee, hem bu benden bu cihazı alanlar için de hani nasıl kullanacakları adına bir fayda olsun, hem de arıza kodlarını nasıl silebileceğinizi, yani motor arıza lambasını nasıl söndürebileceğinizi buradan göstermeye çalışacağım. Şimdi ilk önce arıza tespit cihazınızı e, aracınızın O B D girişine bağlıyorsunuz arkadaşlar. Bakın ben bağladım görüldüğü gibi. Siz de bu şekilde bağlıyorsunuz. Daha sonrasında aracın arıza tespit cihazı programını başlatıyorsunuz. Bakın hemen başlıyor. Bakın cihaz programımız başladı. Ee, ondan sonra aracınızın model yılını, e, yakıt tipini ya da bakmak istediğiniz sistemi seçiyorsunuz. Motor kodu buradan zaten e, aracınızın yılını seçtiğinizde çıkıyor. E, seçtikten sonra, her şeyi seçtikten sonra Enter'a basıyorsunuz ve aracınızın kontağını açıyorsunuz. Evet. Aracın kontağını açtığınızdan sonra arıza tespit cihazının lambaları yanmaya başlıyor. Bakın hemen yanmaya başladı. Daha sonrasında buradan tamam kısmına basıyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. Mesela bu arıza tespit cihazını alanlar için e, bu kontağı açmadan önce karşınıza çıkan ekranda burada hangi tür e, şey kullanacağınızı, eğer ki aracınızda O B D iki girişi yoksa hangi kabloyu kullanacağınızı burada yazıyor. Bakın mesela benim aracım için üç bin Fiat e, ek soket kullanmam gerekiyormuş ki öyle kullanıp bağlıyorum zaten. Daha sonrasında buradan tamama basıyoruz ve bağlanmasını bekliyoruz. Bakın bağlanırken de ışıklar yanıp sönüyor. Şu an bağlanma aşamasında, yani e, aracın beynine bağlanıyor ki bağlandı. Bakın iletişim sağlandı diye yazıyor zaten. Sol taraftaki butonları kullanarak işlevi seçiniz diyor. En üstünüzdeki buton arıza kodlarını okuyor. Bastığımız zaman aracın beynin kaydettiği arıza kodlarını okuyor. Bakın neymiş? Lambda sensörü. Lambda sensörü kısa devre. Ee, anahtar kod hatalı, anahtar kod hatalı. Şunlar immobilizer arızası. Benim anahtarı bazen okumuyor. Okumadığı zaman bu arızaları kaydediyor. Ee, bir de aracımızın e, yani benim aracımda bir lambda sensörü arızası var. Ee, daha değiştirmedim. Onun da arızasını buraya kaydetmiş. Silmek için de bakın bu altında bakın arıza kodlarını siliniz diye yazı çıktı. Buna tıklıyorsunuz.
Ee, buna silmeye tıkladıktan sonra size bir uyarı geliyor. Buna tıkladığınız zaman arıza kodlarınız silinmiş olacak. Bir daha görmeyeceksiniz. Bakın basıyoruz. Bu, bu süreçlerde bekliyoruz arıza kodlarını silmesini. Evet, bakın arıza kodları bir tanesi kaldı. Onu da siliyoruz şimdi. Şimdi anahtarı düzgün okumadığı için e, anahtar Anahtarı e, tekrardan okumamış, okumadığı için bakın anahtar hat, arızalı kodunu silmedi. Neden? Çünkü e, aracın anahtarını o ara okumamış. Ben fark etmemişim. Tam e, o yüzden bu anahtar kod hatalı arızasını silmiyor. Neden? Çünkü anahtarı tam okumamış. Buna tekrardan basıyoruz. Çünkü anahtarı şu an normal fonksiyonuna getirdim. Yani şu an anahtarı okudu. Şimdi tekrardan cihaza bağlanıyor. Çünkü kontağı kapatmam gerekti. Bakın arıza kodu yok. Çünkü anahtarı da şu an okudu. Şimdi tekrardan arıza kodu taraması yapıyoruz. Bakın. Bakalım tekrardan arıza kodu çıkacak mı? Yok. Gördüğünüz gibi aracın beyninde olan arıza kodlarını şu an silmiş olduk. Şimdi sildiğimiz zaman arızaları tamir mi etmiş olduk? Kesinlikle hayır arkadaşlar. E şu an kod arızalı hatasını geçirmiş olduk. Sonuçta anahtarı okumadığı için yazdı. Lambada sensörü arızası hala devam ediyor. Şu an arıza kodu yok diyor ama aracı çalıştırıp belli bir süre sürdüğümde e, lambda sensörü yine arıza verecek. Çünkü parça parça arızalı, ben onu değiştirmedim şu an. Ee, tekrardan arıza kodunu yazacak. Yani biz bu arızayı sildik ama arızayı onarmadığımız için tekrardan bu arıza kodunu kaydedecek ki bu lambda sensörü arızasını onarana kadar. Bu da aklınızda olsun. Arıza kodunu silmek arızayı gidermez arkadaşlar. Bu kesinlikle ve kesinlikle bu konuda bilmeniz gereken en önemli şey. Arıza kodunu silmek arızayı gidermez. Nasıl gördüğünüz gibi arızaları bu şekilde siliyoruz ve isterseniz çıkabilirsiniz. İsterseniz aracınızla ilgili farklı e, şeylere bakmak istiyorsanız onlara da bakabilirsiniz. Ne bileyim e, bir sürü seçenek var işte. Hani bakmanız gereken bunlarla ilgili videolar zaten çekmiştim. Bu videodaki amacımız motor arıza lambasını söndürmek, yani arıza kodlarının nasıl silinebileceğini göstermekle alakalıydı. Yine bu konuda ya da herhangi bir konuda sormak istediğiniz bir şey varsa sorun, elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.